Milletin şeyini Değişir.
Bu sefer değişir. Yani Kobanê olaylarını gördüler, şeyi gördüler. Yok.
Dedim abi, yedi dolu. Öyle mi? Ev Tamam. Selamünaleyküm. İyisin inşallah.
Günler gelecek.
Çok güzel aydınlanacak.
Çayımızı için.
L E D ekranlarla aydınlanacak. Kaç tane ağaç kestik abi?
Bugün ikide burada on tane yakın ağaç.
Yok abi.
Vallahi öyle. Toplanma yerimiz için.
Bunu bana her seferinde söyleyeceğim.
Ya yanıyordu vallahi her yandan, her yandan bize bir
Peki. Ne yapayım? Çözüm, çözüm ne yapalım? Hadi sağ ol. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bu yolun ortasında ağacı kendini serinlettiğini sağ.
Duymuyor musun abi beni?
Direkleri satın aldık. Satın aldık, aydınlattık.
Abi.
Yok hiç yer. Sağ olun. Hayırlı Ramazanlar. Allah kabul etsin. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Biz burayı yol yapacağız aşağı.
Yol yapacağız ama başkanım. Çok iyi yaparsınız.
Otobüs durdu, ne oldu? Otobüs burada duruyor. Burada durunca burası tıkanıyor.
Başkanım böyle kenara gitsin.
Buradan çıkış verelim. Buradan giriş verelim şehre. Hatta orada piyazanın oraya bir de alt geçit daha yapalım. Hatta iki alt geçit yapalım. Bir çıkış bir giriş yapalım.
Yani arabalar burada tıkanıyor.
Şurada bugün geldim. Ama bak şimdi tek yön olunca rahatlarız bir. Bir de şu otopark işini halledelim.
Akışını en azından kontrol sağlayabilmek için bu kavşak adacıklarını yaptık. Burada bir boşluğumuz var fakat tamamen tanımsızdı. Yani kaldırım, yol bunlar belirsizdi. Şey üzerine kullanıyoruz. Bu boşluğu da tamamını işte seyyar satıcı, tablacı, arabalarla doldurup bir şeritlik araç geçişi bırakıyorduk. Bu da sıkıntı oluyordu. Şu anki yeni düzenlememizde bir kaldırım tanımladık en azından sağda ve solda.
Yani gece
Araç tabii karşı tarafta yeni yaptık.
Kaldırım yaptık mı şimdi orada? Yeni yaptık onu.
Bu tarafta da bu kaldırımı da yeni yaptık.
Yoktu değil mi orada kaldırım?
Yoktu.
O da olmaz ki abi.
Veya dükkan önlerinde çok kısıtlı sahanlıklar vardı.
Köy müyüz artık ya? Şöyle hakkınızı helal edin.
Kaldırım yok.
İkinci aşaması el birliğiyle ne yapacağız? Kaldırımı nasıl kullanacağımızı tespit edeceğiz, öğreneceğiz. Kaldırımda yarım metre çıkma yapabilir esnaf, yarım metre.
Evet.
Geriye kalanı müdahale edeceğiz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bacılarımız yürüyecek, insanlar yürüyecek.
Allah razı olsun. Yürüyemiyoruz Sayın Başkanım.
Yani yavaş yavaş bir şey...
Allah razı olsun. Ne kadar? He ben vardım.